Düşünüyorlar. Yani mesela bir beyaz insan beyazlığın ne demek olduğu üzerine düşünmüyor sıklıkla. Dolayısıyla heteroseksüel insanlar da mesela hep kendine işte nesin diye sorduğunda ben normalim. E, yani ben anormalim o <laughs> zaman. Yapabilir, gülebilir. Biz şöyle düşünüyorduk hayatta. Ya bu hayatta bir Zeki Müren var, bir ben varım. Bir Bülent Ersoy var, bir ben varım. Ya da işte Ankara'daysam e, Güven Park'a gidiyordum.
Yani
Orada birilerini bulmaya çalışıyordum. Ya da hamama gidiyordum mesela. Ya da ne bileyim sinemaya gidiyordum. Ya da ne bileyim belli bazı mekanları şuradan buradan bularak öğreniyordum. Şey demeye başladı. Yani sanki bütün L G B T'ler ontolojik olarak devrimci, ontolojik olarak anarşist, ontolojik olarak solcu. Hayır, yani çeşitliliği var bunların içerisinde, muhafazakarı da, dindarı da, milliyetçisi de. Yani bu toplumun bir yansıması şu oldu.
biri hep aynı
Başka hareketlerle, yani başka toplumsal muhalefet dinamikleriyle nasıl bir araya gelebiliriz? Yani bütün mücadelelerle nasıl ortaklaşabiliriz? Şu da bir ayrımcılık.
yani
İşte eşcinseller mesela neşelidir. Eşcinseller sanatkar ruhludur. Ama biz e, kötümser de olsa bir umutu barındırabiliriz ve ben hep umutlu bir insanımdır o açıdan.
ya da.
Eğer umut diri tutulmazsa zaten ne denir e, şeyle tası tarağı toplamak ve gitmek gerekir. Böyle bir şey değil. E, umudu her zaman diri tutmak, yani kötümser zamanlarda, en karanlık zamanlarda bile hani e,